Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere hash brown tarifi vereceğim. Sanırım Türkçe'de bir karşılığı yok ama hani böyle bir isim uydurmak gerekirse böyle tavada rendelenmiş patates kızartması olabilir. Bilmiyorum, yani çok öyle aslında patates kızartması gibi bir şey hayal etmeyin. E, bu daha çok böyle Amerika'da kahvaltılarda yumurtaların yanına servis edilen böyle e, mücvere benzer şekilde e, birbirine böyle yapışmış ama rendelenmiş patatesle yapılan çok güzel bir kahvaltılık. E, hemen malzemelerimize geçersek e, bir tane patatesi ben rendeledim. Rendeledikten sonra da e, bir suyun içine koydum. Soğuk bir suyun içine koydum ki nişastasını iyice salsın. Zaten e, suyunu süzerken de birkaç kere sudan geçireceğim ki iyice o nişastasını saldığından emin olacağım. Böylelikle çok çıtır olacak. Onun yanı sıra arpacık soğanı, un, yumurta, tuz, karabiber ve ben birazcık kırmızı toz biber kullanacağım. Hemen yapılışına da geçersek en önemli nokta patateslerimizin çok kuru olması. Yani iyice kurulamamız gerekiyor. Patatesleri süzdükten sonra bir mutfak havlusu ya da böyle kat kat bir kağıt havlu da olabilir. Onun içinde iyice patateslerimizi kurutuyoruz. Daha sonra onu bir kaba alıp üzerine birazcık arpacık soğan rendeliyoruz. Onun üzerine de un, yumurta ve baharatlarımızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir tavaya birazcık sıvı yağ alıyoruz. Sıvı yağ ısındıktan sonra da bu harcımızı isterseniz tamamını tavaya yayarak, isterseniz de parçalar halinde kızartacağız. Önce altının kızarmasını bekliyoruz. Kızardıktan sonra tersini çevirip diğer tarafını da kızartıyoruz. Aslında bu kadar. Ondan sonra da tadına bakacağız. Hash brown'ımız hazır. Zaten çok pratik bir tarif. Çok kolay yapımı, çok hızlı oluyor. Bu arada illa bunu kahvaltıda yemek zorunda değilsiniz. Böyle etlerin yanına da çok yakışıyor. E şimdi hemen tadına bakacağım. Çok güzel kokuyor. Zaten patatesin her şeklini çok seviyorum. Yalnız çatal almamışım. Elimle <laughs> şöyle alayım. Zaten artık yabancı değilsiniz. Hmm. Çok güzel. Acayip lezzetli. Zaten böyle çıtır çıtır sesi geldi mi bilmiyorum ama çok güzel olmuş. Muhteşem. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.